Merhaba arkadaşlar. Üyelerimize sebzelerimizi ektik. Bugün birinci günü. Domates, patlıcan, bamya. Buralara karpuz, kavun, acur, biber, acı biber, tatlı biber. Bu şekilde yani 10 çeşite yakın sebze ektim. Şu iki viyole karışık ektim. 6 burada, 8, 10. 10 çeşit, 2 çeşit biber sayarsak 9 farklı çeşit sebze ektik. 2 çeşit farklı toprağımız var. Fark edebiliyor musunuz? Biri kırmızı, biri kara toprak. Bakalım toprak farkı da olacak mı? Ben şöyle can suyu olarak fısfısla iyice suladım. Ara ara bununla sulayacağım. Direkt hortumla su vermiyorum veya direkt bir şişeyle akıtmıyorum. Tohum gözenekleri hasar olmasın diye. Bundan yağmurlama, püskürtme şeklinde. Yakın da tutabilirsiniz. Bugün birinci günü. Her gün video ve resim çekeceğim. Gelişimlerini takip edeceğim. Görüşmek üzere.